Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir dalga var, rüzgar var. Sesten de anlaşıldığı gibi. Şimdi ben size botun hızını, bot gerçekten haddinden fazla hızlı bir bot. İsterseniz bunu yavaşlatabiliyorsunuz. Şöyle hızını da göstereyim. Hiç yani dalga hiçbir şekilde etkilemiyor. Kesinlikle onu size söyleyeyim. İstediğiniz gibi dalgalı havada gönderebilirsiniz. Şimdi biz diyelim ki biz az önce bir numaraya konum almıştık. Bunda iki çeşit var. Bir numaraya gidip orada size uyarı da verebiliyor. Ya da diyorsunuz ki bir numaraya yemleri boşalt gel. Otomatik yemleme sistemi de var. Biz diyelim ki bir numaraya yemleri boşalt gel. Şimdi bir numarayı almıştık. Diyoruz ki auto. Yani diyor ki yemleri boşalt gel. Okey dedik. Şimdi botumuzun hareketini göster. Botumuz hareketlendi. Kaç metreye almışız? 68 metreye almışız. Şimdi hiçbir müdahale yok. Kendisi oraya yemleri boşaltıp geri gelecek. Bu arada tabii eğer sonarı görmek isterseniz, ana ekranı görmek isterseniz yapacağınız geri tuşuna basarsınız. Ana ekrandan da sonarı, zemini izlersiniz arkadaşlar. Şu anda kalan metreyi ben ekrandan takip edebiliyorum. 32 metre kaldı. Biliyorsunuz arkadaşlar, konum aldığımız yer burası. Botumuz gidiyor. Şu anda kalan metre 15 metre. Orada kapakları açacak, uyarı verecek. Sonra yeni dönüp kalkış noktasına geri dönecek. Şu anda 69 metreydi. Sesi kapatmışız herhalde azıcık sesi. Şu anda botumuz döndü. Yeniden dönüşe geçti. Onun sesi vardı arkadaşlar da ben ayarlarından kapatmışım. Şu anda gördüğünüz gibi bot döndü. Buradan da pusuladan izleyebilirsiniz. Bot şu anda geri geliyor. Botu da göster. Onun sesini açayım ben aslında. Kalan metremiz 18.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hedefe ulaştım diyor. Ve botumuz yine aynı yerde nokta atışı. Tüm dostlara rastgele V60 Go Pro.